Bak Adnan. Kardeşlerin de arabayı adamların üstüne sürmüş. Daha geçenlerde de bir husumet yaşadılar. Biz Yusuf amcayla konuştuk. Sizler oturtup bu husumeti bitireceğiz.
Vallahi abi kafalarına göre. Bir daha bana böyle bir şey yapsınlar, namusuma vururum onları.
Terbiyesizlik yapma lan. Hadi. Sana bu cemaatte laf konuşmak düşer mi?
Saygısızlık yapma lan. Çık lan dışarı. Tamam da Cio. Bu gençler birbirlerini her gördüklerinde aralarında husumet çıkacak. Yusuf emmiye de söyle, artık gençlerine sahip çıksın.
Biz gerekeni konuştuk kardeş. Siz gençlerinize sahip çıkın.
Eyvallah.
Eyvallah.